Ha bak hemen yazmış birisi. Dur.
Ne? Şu mu?
Ha oku bakayım. Ne yazmış?
Yani sağa sola gitmemesini yine kadınların erkeğe olan tutumuna bağlamanız erkeğin birey olabilmesine de haksızlık değil mi?
Ne demek istemiş?
Yani erkeğin birey olması da kadına bağlıysa erkek erkeğe haksızlık değil mi bu? Erkeğe yapılmış. Ya kadın kadına göre mi? At sahibine göre kişiler, evet. Yani etki ve tepki. Siz de onun ergen tavırlarına göre ebeveyn oluyorsunuz. Ee, o da ebeveynliği siz, pardon, o da ergenliği siz ebeveynsiniz diye sürdürüyor. Etki ve tepki, tencere kapak dengesi halinde. Yani erkeğe haksızlık şöyle değil, bilinçlenir ve farkında olursa, süreci yönetebilirse haksızlık falan değil. Yani uyanıp ya arkadaş ben anne aramıyorum, anne olma bana, annelik yapmana gerek yok, herkes kendi sorumluluğunu alsın bakış açısıyla hareket ederse e, o döngünün içerisinden çıkabilir. Birey de olabilir, haksızlık da olmaz her iki tarafa da.
Hocam eşimle tartıştık, ayrılalım dedim. Daha önce de böyle muhabbetler olmuştu. Ama İstanbul'dan Manisa'ya gitti annesinin yanına. Oradan beni telefonda boşadı. Şimdi de barışmak için özür bekliyor.
Hmm. Çok sıkıntı ya.
Evet hadi gel, tamam gel. Gel yavrum gel bir tanem. Gel canım benim gel. Gel affettim seni. Hadi bakayım öpüşelim, koklaşalım. Ama bak bir daha yapma, bir daha yaparsan kulağını çekeceğim. Bu tavır bu. Buradan buram buram annelik kokusu geliyor. Bak boşa beni, seni boşarım, terk ederim demekti. Bak böyle yaramazlık yapmaya devam edersen senin annen olmayacağım artık. Başkalarının annesi olacağım demek.
Ha şimdi de benden özür bekliyor. Özür dilememiş.
Tamam işte özür bekliyor.
Ha evet, evet, evet.
Şimdi anne ne yaptı? Kızdı ona. Bizim ergen de ne yaptı? Kuyruğunu kıstırdı, triplendi, gitti annesinin, gerçek annesinin yanına.
Triplendi. Ve özür bekliyor.
Yani burada bir vekaletler savaşı var.
<laughs> Aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi zaten bu adamın bir gerçek annesi varken sen niye tutup da anneliğe soyunuyorsun ki? Sen olursan ancak çakma anne olursun. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Çakma. E bunun aslı varken sen niye çakmalığına soyunuyorsun ki arkadaş? Bir ipte iki cambaz oynamaz.
Oynamaz.
Sen orijinal ol. Hocam orijinal ne demek? Kadın olacaksın yani. Anlatabiliyor muyum? Yetişkin bir birey olacaksın. Sen anneliğe soyunmayacaksın. Sen annelik, ebeveynlik yaparak eşini elinde tutmaya çalışmayacaksın. Sen haza yetişkin bir kadın olarak <coughs> yoluna, çizgine devam edeceksin. Fi dünya hasenetine ve fil ahireti hasenetine giden yolda, dünya mutluluğuna, dünya esenliğine giden yolda, romantizmi ve erotizmi içeren o fi dünya hasenetine giden yolda ilerleyeceksin arkadaş. O da adam olacak, kalıbının herifi olacak. Ne yapacak? Bir bakacaksın yanında yürüyor olacak.
Yürümezse de ne diyeceksin? Arkadaş ben gittim ama sen gelmedin diyeceksin.
Hı hı. Gelmiyor.
Arkana bile dönüp bakmayacaksın. Yolunda yürüyeceksin. Bak yolunda yürüyeceksin derken çapıyı, kapıyı çarpıp gideceksin, boşanacaksın demiyorum. Bunu da iyi anlayın. Dünya hasenete giden yolda yürüyeceksin. Yani şunu diyeceksin. Ben arkadaş bir hayatım var, onu da senin ve ailenin uğruna harcayacak değilim.
Değil.
Çünkü ben ulvi gayelerle yaratıldım. Allah'a kul olmak için yaratıldım. Tasarımımı öncelikli olarak buna yönelik. Bu kainatın müşterisi benim. Ben yoksam kainat yok. Bütün insanlık ölsün ya da küfretsin, şirke düşsün. Allah diyen bir tek sen kaldığın müddetçe kıyamet kopmuyor. Çünkü sen kainatın müşterisisin. Değil mi?
Evet.
Dükkanda müşteri varken dükkan kapatılmaz.
Kapanmıyor.
Ama ne zaman ki sen öldün, o zaman işte artık Mevla kainat kitabını dürüyor, kapatıyor. Niye? Çünkü müşteri kalmadı. Artık o kainat kitabını okuyup oradaki esmanın ve sıfatı ulyanın o tecellilerini görecek bir göz, anlayacak bir kalp kalmadı, bitti.
Hı.
Sen bu kadar değerlisin. Sen bunun için yaratılmışsın. Saçını süpürge ediyorsun. Kendini paspas ediyorsun. Hayır. Değerinin farkına var.
Var.
Kastettiğimiz şey bu. Boşanmak değil. Fitdünya haseneteni istiyoruz. Ama eşinle, ama onsuz. Onsuz nasıl olacak hocam? Nasıl olacaksa olacak. O senin meselen değil. Sen yolunda yürü. Kader ona teklif edecek. Bak bu kadın gidiyor. Bu kadın dünya hasenetini vereceğim ben bu kadına.
Evet.
Çünkü bunu güçlü bir şekilde istiyor, talep ediyor. Ben buna dünya hasenetini ve tabi dolayısıyla da ve fil ahireti hasenetini vereceğim.
Ama yani.
İstersen bununla beraber yürü, ikinize birlikte vereyim.
Hı.
Ama eğer o kişi sen değilsen ben onu bu yolda yürüyecek bir başkasını vereceğim diyecek kader.
Diyor. Hı.
Öyle değil mi? Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacir eşlerine ve çocuklarına ne dedi? Hadi dedi, siz de benimle beraber hicret edin dedi.
Hı hı.
Dedi ki eşleri ve çocukları çoğunun, hayır biz burayı bırakıp ailelerimizi, malımızı, statümüzü bırakıp gelemeyiz dedi. Onlar da ne dedi? O zaman sizlere selam olsun dedi. Arkalarına bakmadan hicret ettiler. O yola çıktılar. Sonra ne oldu? Bazılarına Allah-u Teala eşlerini ve çocuklarını ve mallarını iade etti. Bazılarına da onlardan daha hayırlısını verdi.
Var.
Bu, bu, bu. Yoksa boşanmaktan, ayrılmaktan, adamı kapıya koymaktan, çekip gitmekten bahsetmiyoruz.